Arkadaşlar bugün korkunç bebek oynayacağız.
Evet, çok korkunç, bir de çok komik.
Lina'nın Lina'nın kanalından oynayacağız.
Evet.
Şöyle başlıyoruz.
Başlıyoruz. Çok korkuyorum arkadaşlar. Yine bize kızacak mı diye.
Ve o bebek.
Evet ama çok sinirlendirirsek canavara dönüşüyor ve
Aa evet biliyorum Yellow Baby.
Neyse arkadaşlar yükleniyor.
onu oynayacağız.
Şu an yükleniyor.
Çok korkuyorum bir şey yapacak diye bir şey.
Ama ilkinde güzel ya böyle bebek.
Arkadaşlar.
Ay
Arkadaşlar kulağınızı kapatın.
ne oluyor ya? Ay bura nere? Asansörde mi kaldın sen?
Hayır, birazdan açılacak.
Ve şeye gideceğiz. Bebe.
Eve.
Bebenin evine. Açılıyor. Neresi?
Şurası bak. Sola git.
11.
Evet bura.
Şuraya git.
Aa, kilitli. Bura mı yoksa?
Kilitli. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ah anahtar varmış burada. Anahtarı alamıyorum. Aldım. Kapıyı açalım. Bakalım beyinsiz bebemiz eve Cadılar Bayramı mı yapmış? Ne yazıyor burada?
Evet yine başladık buna.
E, beyinsiz. Arkadaşlar biraz korkmayın diye e, biz komik yapacağız. <gasps> Ya niye en reklam giydi? Pis reklam. Hemen giyiyoruz. Tablet ikide bir düşüyor. Gel.
Gel bebek gel.
Dur dur bebe. Bebe.
Gel ben ne yapacağım sana göstereyim.
Dur ben yapacağım. Bak. Dur bekle. Bunu alacağız.
Tamam.
Bebe.
Çamaşıra koy.
Ya çamaşıra koyarız. Şimdi ye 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 ye. Lan altına mı yaptın pis? Pis kokulu bebe.
Bak şimdi alıyorsun kaşıyor.
Hemen bakalım.
Bak arkana.
Ee, beyinsiz bebeğimiz yok. Gel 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 pislik. Çok kötü kokuyor. Şimdi ben bu bebeği yatağa götürmek yerine çamaşır makinesine koyacağım. Ha bırak kilitli. Aç.
Şimdi
Şimdi aç şurayı. Bak yavrucuğum bak.
Şunu almalısın. Şu kediyi almalısın.
Ya kediden bize ne bekle.
Ama kedi özel.
Tam.
Evet. Özel.
Kedileri, bit kedileri bitirirsek bir şey oluyor.
Bir susun ya. Bir susun ya. Şurada bebek koyuyoruz şuraya.
Ama kedi özel.
Arkadaşlar başlıyor. Bebeğin ayağı öldü. Bebe ölü.
Hadi al şu kediyi al.
Tam dur kediyi alayım. Miyav.
Kedi al. Heh aldım.
Miyavcık. <laughs>
Odaya da git. Orada da var kedi.
Tamam boş ver.
Odasına da git. Kedi almazsan
Ya oyunu bitirmeyeceğiz ya. Sadece mal böyle.
şunu kedi de al. Şu kediyi de al.
Tamam. Hani nerede? Ha oradaki.
Evet. Onu kedi yapsana.
Gel. Niye?
Kedi yapabiliyoruz.
Masal kitabı burada.
Gel gel. Onu bırak ben göstereyim kedi yapma yerini.
Tamam. Boş ver sen şimdi. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Ve bitti.
Şimdi onu kedi yapma yerini göstereyim ben.
Çıkar. Dur. Ya kedi boş ver. Oyunu bitirmeyeceğiz ya.
Ama kedileri almalısın. Kediler özel.
Tamam alırız bulduğumuzda. Kanepede. Kanepeye.
Ay. Evet orada. İki tane var.
Tamam.
İki tane var sana göstereyim ben bulmuşum.
Otur bebe. Tamam boş ver. Tost makinesi var ve uykudan gebereceğiz. Ve uyuduk. Ve uyandığımızda beyinsiz bebe ağlıyordu. Bebe Allah belanı versin. Bebe sen niye bebesin sorabilir miyim? 7 yaşında bir velet ol. Tövbe tövbe nerede bebek? Bebe. Neredesin?
Çamaşır makinesinde.
Gel gel.
Şunu at.
Şunu atacağım. Dur atacağım. At. Lan. Niye ya? Niye yapıştın kanka? Hop. Hop. Ah. Hop. Ezelim bebeği şöyle şöyle.
Gel ben oynayayım şimdi.
Hayır. Bekle.
Ben oynayayım.
Bekle.
Ya.
Bebeği kapıya atacağım. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Şimdi ben yapayım.
Dur arkadaşlar görüşürüz. Goodbye.